Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir haftanın açılışında haftalık açılış videomuzla birlikteyiz. Çok kısa bir şekilde arkadaşlar, iftardan sonra sizi de fazla yormadan e, kısa ve öz bir piyasa analizi yapacağım. Ondan sonra hemen videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Hemen Bitcoin'den başlamak istiyorum. Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar geçen videoda bahsettiğim gibi altmış sekiz bin yüz on dokuz. Bakın buradaki desteğimiz bizim için çok önemli demiştim. Oraya kadar bir düşüş gelebilir. Oradan sonra tekrardan yukarıya gitmesi gerektiğini düşünüyorum demiştim. Şimdi arkadaşlar oraya geldik. Bakın oradan bir tepki aldı. Tekrardan kendisini yukarıya atmış durumda. Şimdi bakın şuradan baktığımız zaman yükselen trendimizin de arkadaşlar kırılıp, kırılıp artık aşağı düştüğünü görebiliyoruz. Artık bu trendi de kaldırıyorum arkadaşlar. Bu da işini artık yapmış ve bitirmiş durumda. Şimdi bu aşamada ne olur, nasıl olur, ee, en kötü ihtimaller nelerdir? Ben hemen size onlardan bir bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, eğer ki satışın derinleşmesi itibariyle burada altmış iki bin yüz elli bire kadar da bir düşüş gelebilir. Aksi takdirde Bitcoin'in altmış sekiz bin yüz on dokuz ile yetmiş bir bin dört yüz arasında gidip gelmesini bekliyorum. Ee, burada bir işte git gel yaparak, yani destek direnç testiyle birlikte arkadaşlar e, oralarda bir hayatına devam etmesi gerektiğini, hatta şu ortadaki yetmiş bin bandını da bir kaldırayım. O bandı tam olarak görmenizi istiyorum. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar burada altmış sekiz bin yüz on dokuz bizim için çok önemli bir kale. Burayı kaybetmememiz lazım. Kaybettiğimiz zaman altmış altı bin üç yüz otuz sekiz oranında altında altmış dört bin altı yüz kırk iki oranın altında altmış iki bin yüz elli bir var arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de yukarı hareketleri görebilmemiz için ne olması gerekiyor? Hemen ben size onlardan bahsedeyim. yetmiş bir bin dört yüz ikinin üzerinde en az bir dört saatlik ve günlük kapanış yapmasını istiyorum arkadaşlar. Zaten öyle bir şey olması durumunda bizi arkadaşlar yetmiş üç bin yetmiş dört bin bantlarına doğru e, götürecektir, bilginiz olsun. Şimdi burada durum böyleydi arkadaşlar. Bitcoin neden düşüyor? Hemen size onlardan da bir tane bahsedeyim. Geçen videolarda yine bahsettiğim gibi bakın burada dolar endeksinden size bahsetmiştim arkadaşlar. Dolar endeksinde dedim ki arkadaşlar burada yüz dört nokta doksan beş Yani bu seviyenin aşılması itibariyle elbette ki bizim ve kripto paralar için, emtia için kötü olur demiştim. Şu anda onu yaşıyoruz arkadaşlar. Şu anda e, o yükselmeden kaynaklı bir kripto paralarda gevşeme var. Bakacağız, konuyu değerlendireceğiz. Yani burada ne olur, nasıl olur? Bundan sonra e, yüz beş nokta yetmiş sekiz direnci var arkadaşlar. Oraya gidebilecek mi? E, nereden tepki alacak, nasıl olacak? Bunu zamanla birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya da baktığımız zaman şöyle, yani bir topa formasyonu, bir çanak formasyonu oluşmuş gibi bir hava var. Buraya da baktığımız zaman yani bu formasyonun da e, çalışması itibariyle tam şuraya bir indireyim, yüzde iki arkadaşlar. Şimdi şuradan da yukarıya bir tane yüzde iki çektiğim zaman yani yüz yedili seviyelere doğru bir hareket e, gelmesi gerektiğini söylüyor bu formasyon. İnşallah öyle olmaz. Eğer olursa zaten film kopar. Artık Bitcoin'de çok alt kanallara ve altcoin'lerde de bayağı bir ezilmeleri görebiliriz. Şimdi Bitcoin'de durum böyleyken arkadaşlar Ethereum'a hiç bakmaya gerek yok. Ethereum'da zaten e, Bitcoin'e endeksli ve onun hareketlerinden etkilenen bir pozisyonda olduğundan dolayı orada da değişen hiçbir şey olmadığını görebilirsiniz. Burada da arkadaşlar üç bin dört yüz kırk sekiz bizim için çok önemliydi. Bakın oradan tepki alıp yeşilini yaktığını görebiliyorsunuz. Burada üç bin dört yüz kırk sekizin arkadaşlar korunması lazım. Ee, o destekte tutunup tekrardan yukarıya üç bin altı yüz doksan beşi kırıp üstünde bir dört saatlik kapanış yapması lazım ki Ethereum'un ve altcoin'lerin daha da ileriye gidebilmesi için. Aksi takdirde burada Ethereum'da arkadaşlar üç bin iki yüz yetmiş altı ve üç bin elli dokuza kadar da bir düşüş gelebilir. Bunu da sizinle hemen güncellemiş olup paylaşayım. Şimdi burada hemen size dolardan bir tane bahsedeyim arkadaşlar. Dolardan. E, dolar T L'ye biliyorsunuz ki arkadaşlar baktığımız zaman şöyle saatlik grafiğe bir tane almak istiyorum. Yok, saatlikte pek güzel görünmedi. Neyse, tekrardan dört saatlik grafikte devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın aşağılara otuz bir nokta yetmişe doğru bugün bir iğne attı arkadaşlar. Tekrardan o atmış olduğu iğneyi yukarıya doğru tamamladı. Burada otuz iki nokta on beş seviyelerinde şu anda hayatına devam ediyor. Maalesef ki maalesef arkadaşlar artık otuz üç T L'yi ve daha üstü otuz sekiz kırk kırk iki T L'leri zamanla göreceğiz. Ee, seçimler bitti, bundan sonra ne olacak falan filan, tabii ki her şey yine yükselmeye devam edecek arkadaşlar. Hiçbir şey değişmedi, değişmeyecek. Maalesef hala döviz ihtiyacımız var. Şimdi burada hemen size e, gümüşten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gümüşte e, geçen haftaki söylemiş olduğum itibariyle yirmi beş nokta yirmi beş bu seviyenin üzerinde bir dört saatlik kapanış görmek istiyorum. Orayı gördüğümüz an yirmi beş nokta doksan bir seviyesine doğru gidecektir. T L bazına da baktığımız zaman da yine aynen bakın burada Ee, arkadaşlar şöyle bir tane kendisine bir çanak kulp oluşturuyor gibi bir hava var. Yalnız çanağı da oluşturamadan e, buraya ulaşamadan da aşağı düştüğünü görebiliyoruz. Şimdi burada size şöyle söylemek istiyorum. yirmi beş nokta seksen dört buranın üzerinde kalmış olduğumuz itibariyle yirmi altı doksan üçe doğru hayatına devam edecektir. Aksi takdirde ufak tefek gevşemeler bir alım fırsattır arkadaşlar. Dolarda, altında ve gümüşte, özellikle altın ve gümüşte her gevşeme bir alım fırsattır. Bilginiz olsun, bunu sizinle paylaşayım arkadaşlar. Haziran ayına kadar size her düşüşün bir alım fırsatı olduğunu söyleyeceğim. Haziran ayından sonra artık emtia için arkadaşlar artık alabilirsiniz demeyeceğim. Çünkü artık e, Haziran ayından sonra arkadaşlar ben emtiada ve kripto paralarda mükemmel yükselişleri görebileceğimizi söylemek istiyorum. Dolayısıyla da arkadaşlar elinizde malınız varsa altın, gümüşünüz, bitcoin'iniz ve altcoin'leriniz sahip çıkmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Panik yapıp sattığınız zaman zarar edersiniz. Hiç kimsenin de ağzına bakmayın arkadaşlar. Bu yıl mükemmel yükselişleri yaşayacağımız, mükemmel paraları kazanacağımız bir yıl olacak. Gerek kripto paralarda gerekse altın, gümüşte mükemmel yükselişleri yaşayıp parayı kazanacağız arkadaşlar. Siz de ondan dolayı paranıza, malınıza, emtianıza ve kripto paralarınıza sahip çıkın. Şimdi burada e, altının T L tarafına baktığımız zaman arkadaşlar iki bin üç yüz on dörtten tepki alıp aşağı düştüğünü görüyoruz. E, burada da eğer ki bir yükseliş başlayacaksa iki bin üç yüz on dördün üstünde bir dört saatlik kapanış görmek istiyorum arkadaşlar. Ons bazına baktığımız zaman ons bazında şu anda tam destekten tepki alıp yukarıya çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Burada iki bin iki yüz yirmi üç dolar ons bazında buranın üstünde kalmış olduğu süreç içerisinde iki bin üç yüz dolara kadar da artık ons bazında yükselişleri bekliyorum. Yıl sonu hedefim biliyorsunuz ki T L ve ons bazında üç bin dolar ve üç bin T L idi. Altında bilginiz olsun. Gümüşü çok baskıladılar arkadaşlar. Gümüş bayağı bir e, böyle yatay ve işte stabil, e, ondan sonra biraz düşüş aşamasında oldu. Yani e, altınla kıyasladığımız zaman pek ileriye gidemedi. Engellediler, baskı yaptılar ama size şunu söylemek istiyorum ki gümüş yatırımcısı ilerleyen sayfalarda altın yatırımcısına göre daha yüksek karlılıklar elde edecektir. Çünkü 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 altına baktığımız zaman altın sadece bir değerli maden ve bir emtia arkadaşlar. Gümüşe baktığımız zaman gümüş altında olduğu gibi hem değerli bir maden olması hem de sanayi, otonom araçlar ve güneş panellerinde kullanıldığı için bire üç kullanım amacı olduğu için ben gümüşte daha büyük bir performans göreceğimizi söylemek istiyorum. Buralar çok ucuz miktarlar arkadaşlar. Lütfen kendi menfaatiniz, paranız ve hayatınız için altın, gümüş ve kripto para alın. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman arkadaşlar, Borsa İstanbul'da geçen size e, haftalık kapanış videosunda bahsettiğim gibi bakın bu kanalın içerisinde hayatına devam ediyor arkadaşlar. Burada dokuz bin dört yüz kırk üçün kırılması gerektiğini hala size dile getiriyorum. Burada sekiz bin dokuz yüz otuz altının altında Borsa İstanbul kalmadığı süreç içerisinde ilk hedefinin dokuz bin dört yüz kırk üç, oradan da yukarıya doğru kırıp üstünde kalmasıyla on on bir bin seviyelerine doğru artık gidecektir arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu haftalık haftalık kapanış videomuz bu kadardı. Analizini yapmamı istediğiniz coinleriniz varsa onları da lütfen bu videonun altına yorum olarak bırakın. Onları da sizin için Twitter kanalımda analiz edip paylaşacağım. Ee, yarın ve öbür gün çok mükemmel videolar geliyor arkadaşlar. Artık boğa sezonundayız. Fırsatlar bitmiyor. Ben de hep önüme gelen ve elime gelen sağlam, gerçekten güzel ve kaliteli projeleri, yapmış olduğum bize güzel güzel kazançlar sağlayabilecek işleri videosunu çekip sizlerle paylaşıyorum. Lütfen o videolarda sıkı bir şekilde takip edip kendi menfaatiniz, paranız ve hayatınız için o işlemleri yapınız arkadaşlar. Ne diyoruz? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.